Evet sevgili yengeçler, kanalımıza diyeceğim bugün. Finik de burada. Fin. Kıs kıs. Şşt. Hoş geldiniz. Bakalım sevgili yengeçleri 16-22 Aralık arasında neler bekliyormuş. Biliyorsunuz sevgili yengeçler artık klasik iki tane en yeni destemden, iki tane en eski desteden, iki tane de minnoş desteden toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Sevgili yengeçler için. Dviatka Kupkov, vay! Kupaların dokuzlusu. Kupaların dokuzlusu da nedir? Memnuniyet, iç mutluluğu dolu dolu yaşamayı sembolize eder. İç mutluluğunuzun dolu dolu olacağı bir dönemi sembolize eder. Harcamalara dikkat. Bu dönem birazcık lüks tutkunuz ağır basabilir sevgili yengeçler. Aynı zamanda ne diyebiliriz bu kartla alakalı? Der ki kendi başına başarı. Kendi başına başarı sonucu aşırı gurur. Bu gurur bazı insanlara itici gelebilir ama bu sizin başarınız sevgili yengeçler. Aynı zamanda memnun olma, hayattan memnun olmayı sembolize eder. Pozitif olmayı sembolize eder. Artı ne istiyorsan çok daha iyisi, iyisini alırsın der bu kart bizlere. Hadi bakalım. İkinci kartımız sevgili yengeçler için. Bu destenin de son kartı. Paj Meçey. Kılıçların prensi. Kılıçların prensi. Bu dönem meraklı olacağınız bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda akıl enerjinizin çok yüksek olacağı, manipülatif özelliklerinizin çok yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Yani hani şakayla karışık ne diyebiliriz? Eğer birine bir şey yaptırmak istiyorsanız manipüle yöntemiyle bu dönem tam zamanı sevgili yengeçler. Aynı zamanda kılıçların prensi eğitime, özellikle dil konusuna çok yatkındır. Eğer dille alakalı bir şeyler öğrenmek istiyorsanız, yeni bir dil, örneğin bir kursa gitmek istiyorsanız bu dönem tam zamanı, çok faydasını görürsünüz sevgili yengeçler. Hadi bakalım geldik en eski destenin Çekim sonrası sevgili yengeçler gideceğim, şu pati var ya sarkmış buradan. Gidip onu böyle hırt diye. Hadi bakalım sevgili dostlar. Geldik en eski destemin ilk kartına. Ay kartı Mart ayını sembolize eder. Kabala Tarot'da. Ay kartı nedir? İyi haberdir ama yavaş haberdir. Yavaştır. Yani veya hani bir takım işlerinizin umduğunuzdan birazcık daha yavaş ilerleyebileceğini sembolize eder bizlere. Aynı zamanda der ki iyi haber ama eğer bir konu hakkında karar vermek zorundaysan sevgili yengeçler, bu kart bizlere bir adım geri çık. Farklı açılardan bak. Görüntüyü netleştirdiğin zaman karara var. Çünkü ay kartı dumanlı görüntüyü sembolize eder. Sevgili yengeçler. Aynı zamanda hamilelik haberi alabilirsiniz çevrenizden veya kendinizin hamile olduğunu öğrenebilirsiniz bu dönemde. Ve der ki bu dönem kesinlikle ve kesinlikle sevgili yengeç pozitif, her ne olursa olsun pozitif olman gereken bir dönem. Çünkü benim Witch şu en yeni destede burada şeydir. Kedi su içiyordur akarsudan, fakat yansıması panter şeklindedir. Yani ne diyebiliriz? Bunu nasıl yorumlayabiliriz? Der ki eğer küçücük bir problemi kafaya takarsan beyninin içerisinde o kadar büyütürsün ki tam bir negatif mıknatısı haline gelirsin. Onun için de bu dönem pozitif, pozitif, pozitif oluyoruz sevgili yengeçler. Ama bu dönem içgüdülerinizin inanılmaz derecede kuvvetli olacağı bir dönemi sembolize eder ay kartı aynı zamanda. O yüzden de içgüdülerinize güvenin bu dönem sevgili yengeçler. Hadi bakalım bu destenin de son kartı sevgili yengeçler için. Gördünüz mü? Her zaman pozitif olmanız lazım dedim. Küçük kedi dedim. Yansıması kocaman dedim. Asaların kralı. Bakın diyor ki bir döngüyü bitirdin sen sevgili yengeç. Yepyeni bir döngü yolda geliyor. Siyah çizgi bitti. Döngüm bitti. Yepyeni beyaz güzel bir çizgi başlıyor der. Fakat liderlik vasıfların çok yüksek bu dönem der. O yüzden de fındık kabuğunu doldurmayacak konuları artık bırak. Büyük resme odaklan der.
Enerjik, eğlenceli, optimist, bir o kadar da flörtöz olacağınız bir dönemi sembolize eder sevgili yengeçler bu kart. Ve ateş grubudur Koç, Aslan, Yay. Bu dönem sevgili bayanlar veya beyler, herkesin seçimi kendine. Koç, Aslan, Yay gelecekteki kocayı sembolize eder. Özellikle dikkat bu dönem. Ne diyebiliriz ekstradan? Krallar tabii ki yöneticileri sembolize eder. Bu dönem yöneticinizle özellikle kariyerle alakalı bir takım toplantı olabilir veya bir takım konuşmalar yapabilirsiniz bu dönemde sevgili yengeçler. Hadi bakalım, geldik en minnoş desteğe. Oo, üstüne bir de asaların kraliçesi geldi. Asaların kraliçesi. Asaların kraliçesi nedir? Bir takım yeni girişimlerinizin artık yeni değil aslında eski bir takım girişimlerinizin birazcık daha böyle olgunlaşmaya başlayacağı dönemi sembolize eder. Bu kart bizlere aynı zamanda da önünde bir, bakın bir tane kedi var ama bıyık altından gülüyor böyle. Der ki bu dönem birazcık dikkatli olmanda fayda var sevgili yengeç. Yani hani yüzüne gülüp böyle belki arkandan veyahut ayağının takılmasını bekleyen etrafında insanlar var der bu kart bizlere. Hadi bakalım. Geldik son kartımıza sevgili yengeçler için. Sevgili yengeçler, beyaz kart çıktı. Beyaz kart bazı masterlarca kabul edilir, bazı masterlarca kabul edilmez. Bazı tarot destelerinde olur, bazı tarot destelerinde olmaz. Ben nötrüm. Sadece çıktığı zaman, eğer çıkarsa çok nadir çıkar zaten. Çıktığı zaman da hani içimden o anda ne geçiyorsa onu söylerim. Birincisi yeni bir takım şeylerin doğuşu. İş, aşk, bebek. Aynı zamanda bir takım olaylara artık hayatınızda bembeyaz bir sayfa açmanın zamanının geldiğini, bu iş de olabilir. Bir yerde çok fazla sabrediyorsunuzdur, stres yapıyorsunuzdur. Ama dediğim gibi artık bir takım şeylere beyaz sayfa açmanın zamanı geldi der bu kart bizlere. İş olabilir, aşk olabilir.
Evet sevgili yengeçler, sizler için 16-22 Aralık arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Aralık ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.